Hey gıt gıt, bugün roket ol ve en uzağa uç gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, burada roket olacağız da bir dakika, roket oluştu. Aa, ben miyim roket?
<laughs> Aa,
Ben niye roket oldum ya? Aa, çok da uçamadım gibi. Şuraya azıcık zıpladım. He, balon seviyesi altmış.
çok iyiymiş.
Balonu aldık. Nasıl? Balonlu mu roket? Aa güzel. Balonlu roket.
Balonla uçacağız. Daha fazlaya uçacağız.
Yakıt derken nasıl? Yakıt nasıl kullanılıyor? Bir dakika, gazım az. Aha gaz varmış. W gazmış. Bir dakika, şimdi anladım.
Ha, anladık mı?
Gazım varmış benim.
Emin miyiz?
Anladım. Gaz kullanıyorum bak. Süper canlar, bayağı uçtum.
Uhu.
Gıt gıdım nerede? Allah'ım Allah'ım gıt gıt.
<laughs>
Bayağı uçtu. Ben beklediğimden de çok iyi uçtu. bin sekiz yüz para geldi.
Gıt gıt. Gıt gıt bu durumda ne oluyor? Astronot oluyor.
Günlük ödüllerden de iki bin beş yüz para aldık canlar. Çok iyi, çok iyi. Tekrardan balon seviyesini ikiye çıkarttım. Buradan dokuz yüz elliye kutu seviyemi arttırdım.
Tamam. Arttı mı?
Arttı arttı bence. Gıt gıt burada.
Daha mı geniş olduk?
Tabii ki. Rokete bindi. Güzel canlar, böyle bin metreye çıkacağım.
Uçuyoruz.
Ama biraz önce yakıtı yenilemiştim.
Hop.
Şu an gelmedi yakıt yenileme. Rastgele mi geliyor?
Şu mu?
Hayır.
Hayır.
Yakıt yenileme verdi biraz önce. Şimdi vermedi. Neyse şu an e, fırlatma seviyemi, tezgahımı genişletir, genişleteyim.
Niye ya?
Güzel.
Ama yakıtın olmadan nasıl gideceksin?
Yakıtım var. Şuraya bazen yakıt geliyor ödül olarak. Anladın mı?
He, tamam şimdi anladım.
Ya şimdi gelmedi mesela. Biraz önce yakıt gelmişti. Daha uzağa gitmiştim.
Tamam.
Şu kayıt yazan yerde yakıt vardı.
Tamam tamam bak yakıt yazıyor. Yakıt yazdı. Olmadı mı?
Kayıt yazdı.
Yakıttır o ya. Kayıt olur mu?
Kayıttı. Şuradan kutu seviyemi tekrar arttırayım canlar. Bilmiyorum, böyle böyle güçlenmeye çalışacağım. En uzağa kadar gideceğim. Güzel.
Ya kimler var? Bizim gibi astronot olanlar var mı?
Bak yakıt yazıyor. Şimdi yakıtım yenilenecek buraya geçince. Bak yenilendi. Şimdi yakıtımı dengeli kullanırsam güzel gideceğim.
Tamam. Kayıt yazıyor.
Güzel. En fazla kaç bin metreye çıkmıştık?
Yakıt yazıyor. <laughs> Geçtik bence.
Şu an Aa, kim gidiyor? Ben mi gidiyorum?
Bak. Sen gitmiyorsun.
Gıt gıt ne oldu sana?
Gıt gıt mı? Gıt gıtın içinden bir füze çıktı.
Gıt gıtın içinden füze çıktı. iki bin dört yüz para geldi. Güzel para, güzel para kanka. Güzel.
iki bin dört yüz. Evet.
Bu ne? Altımıza artık T N T gelecek patlarken. Yo, gelmedi.
Hani nerede?
Yine yakıt geldi. Bak bu sefer de uzağa gidebiliriz. Canlar yakıt geldiği zaman buraya harcıyorsun ya, yakıtın yenileniyor.
Yakıt ikmali yapalım lütfen.
Aynen, yakıt ikmali yapıyorsun. Hatta ileride bir daha çıksa belki de daha uzağa gideceksin. Güzel, güzel, güzel.
Evet.
Ben böyle az az yakıtı kullanarak gidiyorum.
Kaygan bölgesine girdim diyor.
dört bin metreye kadar çıkabiliyoruz. Rekor dört bin metre.
Evet.
Süper.
Nerede düştük ama?
Ha, T N T diyordu bu.
Nerede T N T?
Ben T N T görmedim altımda. Şunu da arttırayım.
Ben de görmüyorum. Hani aa, şimdi geldi.
Aa, şimdi geldi. Altımızda T N T var bak ama şimdi yakıt yok mesela. Çok gidemeyeceğiz. Yakıtın çıkması lazım.
Patladın mı T N T?
Patlıyor, bizi uçuruyor zaten. T N T patladığı için biz uçuyoruz.
Hmm. He öyleli.
Güzel canlar, bak yakıt ikmali gelmediği için iki bin beş yüz metreye kadar gidebildik. Güzel, bir daha gönder.
Olsun be güzelim olsun.
Yine yakıt gelmedi. Şansa geliyor demek ki canlar. Ya arada yakıt ödülü geliyor. O güzel gittik sanki. Aa, beş bin metreye gittik, ne alaka?
Evet geçtik. Bilmem.
Bilmiyorum da şu uyduya kadar canlar, gördüğünüz uyduya kadar ulaşmak istiyorum. Balon seviyesini uzun süredir yükseltmiyordum. Bir de balon seviyesini yükselttim.
Uydu, uyduya kadar mı?
Yakıt.
Çok zor gibi geliyor.
Yakıt geldi tekrardan.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaygan bölge.
beş bini falan da geçtik.
Evet. Aa, çok iyi.
altı bin beş yüzü geçtik. Çok iyi. yedi bin küsür gittik bu bölümde. Güzel güzel güzel. Yakıt gelirse iyi gidiyoruz.
Aslında gelir gibi sanki. Ne diyorsun?
Bir daha balonu arttırayım. Bir de buradan kutuyu arttırayım.
Evet, paramız bol.
Süper süper. Yukarıya belki gideriz canlar. Yakıt gelsin ya. Gelmedi.
Ya gelmese gidemiyoruz ya.
Şurada yakıt alma gelirse çok gidiyoruz da yakıt alma gelmeyince gidemiyoruz. Yine güzel yani buralar.
Kaygan akış bölgesinde geçtik.
Güzel güzel güzel.
Girdin diyorum.
Allah. Ya yine fena da değil.
Gidemedik.
Biraz önce altı bin küsür almıştık. Şu an altı bin alamadık canlar. Şu T N T'yi arttırayım. Belki altındaki patlayan şey değişir. üç güzel.
Değiştirelim. Değiştirelim. Yine T N T gibi görünüyor ama.
Yakıt yakıt var ileride. Yakıt çok iyi oluyor ya.
Evet.
Yakıtın sıfırlanıyor böyle. O çok güzel oluyor.
Tabii.
Süper canlar, bu bölümde geçtiğimiz normal bölgeyi de geçtik. on bin metre gittik. Yukarıya ben giderim.
Uhu.
Bu bölümün sonunda giderim diye düşünüyorum. Çünkü on iki bin metreye gittik canlar.
Çok iyi.
Çok iyi para kazandık. on bin. Şunu arttır. Sonra gel bunu arttır.
Evet.
İkisini birden arttırabiliyorum. Süper.
Tamam. Güzel.
Aa, yanımdakiler artık balon değil füzeye dönüştü.
Oo, çok iyi.
Yakıt var mı? Yakıt yok. Olsun. Olsun.
Yakıt yok ama bununla da aynı yere gelebiliriz bence. Değişti çünkü.
Yani bir on bini görürüz diye düşünüyorum. Göktaşları falan görüyoruz ama yine güzel güzel on bine kadar gittik canlar.
Woohoo!
Ben orayı da beklemiyordum. Tam on binde kaldık biliyor musun?
Yay!
Güzel.
Parçalarımız düştü yerlere.
Şu yakıt sonra da T N T'yi değiştireceğim canlar. Yakıt niye şansa çıkıyor herhalde ya?
Geliyorum.
Bak yakıt çıkmıyor bayağıdır.
Yani ikisinde çıkmıyor, birinde çıkıyor.
Şu sürekli bassam avantajlı mı acaba? Bak sürekli basıyorum şimdi. Ara ara bas bas çekme önemli.
Hiç bilemiyorum ki.
on bin gitmişti, yine on bin gittik. Değişen bir şey yok bence.
Ne oldu? Değiştirdik de ne oldu?
Hiçbir şey değişmedi. Şu T N T'yi değiştirmem lazım. O ne? Bir sonraki alanda aç. Maksimum seviyeye çıkartmışım artık.
He.
Aa, burayı tamamlayınca bir sonraki alana mı geçeceğim?
Bir sonraki alan mı var?
Şuraya uçtuğum zaman bir sonraki alana geçebiliyorum sanırım. Çok iyi, çok iyi.
Tam diğerlerini de fulleriz.
Çok iyi. Ama bak ara ara bastığım zaman çok gitmedi ya.
Uhu, evet.
Biraz önce daha fazla gitmişti. Ara ara basmam gerekiyor sanırım.
Demek ki çok basacaksın.
Yok, çok basınca çok gitmedi. Şu an çok bastım gitmedi. Ara ara basınca daha çok gitti.
He, öyleli.
Plan bu ne? Daha süper ya.
Ho ho, kutu gitti, başka bir şey geldi.
Kutunun gitmesi çok iyi oldu canlar. Şu yat yatık yatık <laughs> yakıt ikmali yapabileceğim bir yer gelse, yakıt gelse çok daha giderim de yakıt gelmiyor.
Ağırlık yapıyordu. Yandan biri. Yakıt nerede?
Şeye çarptım biraz önce, gördün mü?
Evet, niye çarpıyoruz?
Uçağa çarptım.
Neden çarpıyoruz?
on bini geçebiliyorum böyle olunca. Süper canlar. Bakalım olabildiğince en iyi seviyeye çevirmeye çalışacağım.
Uhu. Kıt kıt harikasın ya.
dört. Süper. Süper. Bakalım daha mı iyi olacak şimdi? Diğerleri de uçuyor ya.
Uuu.
Diğerleri de benimle birlikte uçmaya çalışıyor. Yakıt artık gelmiyor.
Ya o.
Yakıtın gelmemesi çok kötü oldu.
Versene, ne olurdu ki? Ne olurdu ki versen bir tane daha.
Bence de yakıtı verse çok güzel olurdu canlar. Yakıt çok iyi oluyor.
Nasıl çıkacağız uyduya? Allah.
Güzel ama ön, önceki seviyemi geçtim biliyor musun?
Göktaşı.
Güzel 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 geçtim mi?
Woohoo.
Rekor kırdık ama geçmeye de az kaldı canlar bu bölümü. Ben bu diğer bölüme rahat geçerim.
Nasıl böyle bir şey yaptık ya?
Bilmiyorum. Azem çok iyi gidiyor. Baksana ama hepsini yükselttik ya. Artık yükselteceğim çok az bir şey.
Onda kalmış bir iki tane daha.
Aynen bir iki tane de onu yükselttikten sonra zaten bölümü geçiyoruz. Ama bana bir yakıt lazım.
Geliyor. Ya bir de çarpıyor ya, taşlar çarpıyor.
Taşlar falan çarpmasa bak çarptım yine. Uçak falan biraz önce uçağa çarptım.
Ya ne işin var gökte değil mi uçak?
Güzel canlar, güzel. Daha yakıtımın da yarısı duruyor da zor ya. Geçer miyim bilmiyorum. Daha yakıtım da duruyor.
Ne işin var gökte?
Geçtim mi? Sanırım geçtim canlar.
Hadi.
yirmi bir metre daha da gidebiliyor muyum? Bence bir sonraki bölüme geçtim.
Bence bitti.
Aynen yeni bölümü açtın diyor.
Uydum.
Artık süper. Uzaya çıktık artık.
Tamam, buraya kadar geldik. Aferin, başarılıyız biz.
Bence de çok başarılıyız. Bu ne?
Artık bununla uçacaksın diyor.
Gerçek roketle uçuyorum biliyor musun? Çok iyi.
İşte buraya kadar geldin, gelmişken sana bir roket verelim diyorlar.
Yani güzel canlar. Buradan da kaç bin metre?
Kıt kıtım.
iki bin altı yüz metre gittim. Güzel para geliyor ama burada. Aa.
He, güzel para geliyor da hiç değiştiremiyorsun.
Canlar bunları değiştirmek çok zor. Nasıl değiştireceğim?
Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Ha, yakıt ikmali güzel, yakıt aldım. Süper oldu yakıt almam.
Ya bir çekilir misiniz şuradan? Hep çarpıyoruz, hep çarpıyoruz.
Yakıt almam güzel oluyor. Şu taşlara çarpma. Ben yönlendirebiliyorum. Ben yönlendirebiliyormuşum.
Ben de onu soruyorum. Niye çarpıyoruz?
seksen altı para. Güzel para.
Ama hiçbir işimize yaramıyor para.
Yönlendirebildiğim ikinci bölümde öğrenmem.
Neyse öğrendin ya, buna da şükür.
Ne oldu?
Biz düştük mü?
Keşke yönlendirmeseydim. Düştüm. Gidemedim.
Biz bir, bir şekil olduk. Bir düştük.
Canlar ben yönlendirmeyeyim ya. Dümdüz gideyim. Dümdüz daha iyi gidiyor.
Senin astronotlukla hiçbir <laughs> alakan yok.
Ben dümdüz bastım gidiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Şu normal seviyeme kendisi gitsin.
Bırak bu işi gıt gıta.
Aynen çarpsak marpsak da gidiyor sonuçta.
Tehlikede, tehlikeli bölgedesin.
Olsun, yapacak hiçbir şey yok dostum. Yönlendirmeyi hiç beceremiyorum. yüz bin niye alıyorum yani almışken?
Yani hadi.
Büyük güçlendirici ikinci seviye derken daha çok uzağa gitmem gerekiyor.
Şu yeşillerden mi geçmen gerekiyor acaba?
Çok da gitmiyor ya.
Sen çok dışarıda geziyorsun gibi. Bak orada bir elektriklenme oldu.
Kaygan akış bölgesine girdim falan diyor da bilmiyorum canlar, yine rekoruma kadar gittim bence. Oyun çok tatlıydı canlar, biz çok eğlendik. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.